Viyana Yunus Emre Enstitüsü'nde Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümü vesilesiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Avusturyalı mimarı Clemens Holzmeister düzenlenen programla anıldı. Holzmeister'ın Türkiye'deki eserlerinin anlatıldığı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi binasının yapım sürecine ilişkin fotoğraf sergisinin yer aldığı etkinliğe Türkiye'nin Viyana Büyükelçisi Ozan Ceyhun, Türkiye'nin Viyana Başkonsolosu Cafer Mert Özmert, İletişim Müşaviri Orhan Ocak'tan, Yunus Emre Enstitüsü Viyana Müdürü Ayşe Yorulmaz, MÜSİAD Avusturya Başkanı Oktay Koçaslan ve davetliler katıldı.
Misafirler, hepiniz Holzmeister'in Türkiye'nin kalbindeki eserleri konferans ve sergisine hoş geldiniz. Malumunuzdur ki Cumhuriyet'in ilk yıllarında Ankara'daki önemli binaların mimarı Avusturyalı mimar Clemens Holzmeister'dir. Türkiye ve Avusturya ilişkilerinde önemli bir figür olan figür olarak karşımıza çıkmakta ve dostane ikili ilişkilerde güzel bir örnek olmaktadır.
Clemens Holzmeister bize çok şey ifade ediyor. Türkiye'de ellinin üzerinde devlet binasının mimarı olan, Türkiye Millet Meclisi, Savunma Bakanlığı, hatta Avusturya Büyükelçiliği gibi birçok binayı sayabileceğimiz Ankara'da çok sayıda eseri olan, bizim ülkemizin, başkentimizin mimarisine, görünümüne ve de bizim açımızdan çok değerli binalara gerçekten mimar olarak önemli katkıyı sunmuş bir şahsiyet. O yüzden tabii Holzmeister'e sahip çıkarken, onu anarken bir yandan da Avusturya-Türkiye dostluğuna ve Avusturya'daki dostlarımıza şu mesajı vermek istiyoruz. Bakın, bizim ortak değerlerimiz var. Sizin ülkenizde doğmuş, sizin yetiştirdiğiniz ama sonra bizim sahip çıktığımız ve iki ülkede çok değerli eserler bırakmış bu şahsiyeti gelin birlikte sahip çıkalım ve bizim dostluğumuzun gelişmesine de bir kez daha Holzmeister yaşamıyor bile olsa ismiyle katkı sunmaya devam etsin diyoruz.
Avusturya ve Türkiye arasındaki bir güzel bir ilişkiyi tekrar ele almış olduk. Özellikle mimari boyutuna değinirsek Clemens Holzmeister'ın Türkiye'deki birçok eseriyle ilgili Profesör Doktor Leyla Alpagut Hanım çok güzel özetleyerek e, ki öyle güzel özetledi ki çok uzun bir konuyu çok kısa bir sürede birçok mimari yapıyla ilgili bilgi verdi bizlere. Ee, aslında Avusturya'nın ne kadar çok emeğinin hem Türkiye'de olduğunu hem Türkiye'nin de buradaki insanlar üzerindeki etkisini gördük. Çünkü on altı yıl yaşamış Clemens Holzmeister Türkiye'de ve Türkleri çok fazla benimsemiş. E, günlüklerinde Türkiye'nin lehine, Türkiye'yi ne kadar çok sevdiğini ve e, Çok severek orada yaşadığını anlatmış.
Bugün aslında e, Avusturyalı mimar Clemens Holzmeister'in Türkiye'deki en önemli eseri Türkiye Büyük Millet Meclisi üzerine bir e, konuşma yaptık ve bir sergi açtık. E, hem e, Türkiye için çok önemli bir mimar, Cumhuriyet döneminde bir devlet mimarı olarak çalışmış. E, hem de Avusturya'nın e, ilhakı üzerine ülkemizde e, kalmak durumunda olmuş ama e, faydalı işler yapmış, çok sayıda e, kamu yapısının mimarı olarak görev almış bir mimar. E, ben burada olduğum için ve Holzmeister'in Türkiye'deki yapılarının tanıtımında bulunduğum için çok mutlu olduğumu belirtmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.